Herkese Kamerun Douala'dan selamlar, sevgiler, saygılar. Ben Osman Uğur Korkmaz. Kanalımızın ilk videosunu hazırlıyoruz. Douala'da Logbesu Sunshine bölgesinde, mahallesindeyim. Bu kanalda başta yapacağımız şeyleri sizlerle vizyonumuz, misyonumuz şeklinde paylaşmak istiyorum. Kanalımızın formatı hakkında bilgiler vermek istiyorum. Diğer tatil kanallarının çok dışında bir kanal bu kanal. Biraz sohbet tarzında, biraz bilgilendirici, biraz düşündürücü, biraz mukayese edici bir kanal olacak. Çünkü ben sizlere bu şekilde samimi bir şekilde yaklaşmak istiyorum. Kanalın asıl amacı bir insanın farklı bir ülkeden, farklı bir kültürden bir insanı tanıyıp onun ülkesine gelip yerleşme aşamalarını, o ülkede yaşadığı zorlukları, iyilikleri, kötülükleri, değişiklikleri paylaşacağımız bir kanal olacak bu kanal. Yani diğer tatil kanallarıyla bir ilgisi yok. Çünkü ben buraya tatile gelmedim. Buraya gelmeden Türkiye, İstanbul'dan buradaki hayatımın temellerini attım. Gerçekten cesaret isteyen şeyler yaptım. Çünkü ben cesur bir insanım yapım gereği. Ve diğer tatil kanallarıyla asla mukayese etmeyin. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben dediğim gibi buraya yani bir otelde kalmaya gelmedim veyahut da gezmeye gelmedim. Direkt burada bir hayat kurmaya geldim. Ki ben daha önceki gittiğim ülkelerde de hep böyle yaptım. Şu anda Kamerun, Afrika, Black Afrika dedikleri siyah Afrika'dayım. Burada herkes siyahi, beyaz insan görmek çok zor. Belki şehir merkezine gittiğiniz zaman, yani buraya geldiğimden beri bir tane Çinli bir abla gördüm. Yaşlı bir adam gördüm arabayla. Yani bir yerden geçerken o kadar, başka da kimseyi görmedim beyaz kendimden başka. Sağ olsun Black Africa beni kabul etti. Şehriyle, şehirlisiyle, köyüyle, köylüsüyle beni kabul etti, bana kucak açtı. Tabii bu da tanıştığım insanlar, doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla tanışmakla oluyor. Ve biraz cesaret, korkusuzluk, karagözlülük falan da bunların içine katılınca böyle şeyler oluyor. Buraya geliyorsunuz, burada gözlerinizi açıyorsunuz. Genel olarak kanalın adını Lost in Africa koyduk. Afrika'da kayboldum. Çünkü ben buraya hakikaten yaşamaya geldim. Afrika'yı sevdiğim için geldim. Afrikalıları sevdiğim için geldim. Bana hep cazip gelmişti. Daha sonra da söyleyeceğim bunları, tekrarlayacağım neden diye. Oralara fazla girmeyelim. Dediğim gibi format değişik olacak. Her şeyi böyle tane tane anlatacağım samimi bir şekilde. Sanki ailenizden, çevrenizden biriymiş gibi. Ekipman olarak kanalımız iyi. Birçok kameramız var, çeşitli su altı çekimler yapabilen falan.
Yani buranın doğasıyla, değişik hayvan habitatlarıyla da ilgili videolar ekleyeceğim kanala. Buradaki bütün değişiklikleri, bitki örtüsü olsun, ne bileyim akuatik yaşam olsun, bunları da paylaşacağım kanalda. Yani öyle aa ben bunu yedim, bunu içtim, ay şöyleymiş, böyleymiş. Bunlar sadece bunlar olmayacak. Bunları da söyleyeyim. Ve diğer kanallara nazaran mesela yani şeyi tadarken o hissiyatı size yaşatmak isteyeceğim. Hep yani bunu çünkü diğer gezi kanallarında hep bu eksikliği görüyorum. Nedendir bilinmez. Bizim dilimizle mi ilgili, kültürümüzle mi ilgili bir şey. Aa muhteşem diyor. Ya tamam muhteşem de yani o yemeği tadarken ne hissediyorsun? Onu biraz vurgula be kardeşim. Yani veyahut da hava burada çok güzel. Yani güzel de ne hissediyorsun? Soğuk mu? Sıcak mı? Terliyor musun? Rutubet mi var? Yağmur mu var? Ne hissediyorsun? Bak mesela bende de burada hava çok güzel. Ama şu anda hafif hafif yağmur çiseliyor çok tatlı bir şekilde. Hava böyle serinle ılık arası bir şey böyle. Değişik güzel bir hava. Tropikal bir hava. Burada hava tropikal. 6 ay yağmur sezonu, 6 ay kurak sezon. Yani burayla ilgili bütün bilgileri bu kanala aktaracağım. İleride bana da lazım olacak mutlaka. Yaşadığım şeyleri, bütün ruh halimi falan paylaşmak istiyorum ve ilerleyen zamanda yaşlılığımda nasip olursa izlemek istiyorum. Belki çocuklarıma, torunlarıma miras olur. Tabii ki asıl amaç para kazanmak. Yani sonuçta kapitalist bir dünyada yaşıyoruz. Para herkese lazım. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Devam edelim. Neden Kamerun? Nereden çıktı bu Kamerun? Ne alaka? Yani herkes Batı medeniyetlerine gitmek isterken işte gideyim euro kazanayım, dolar kazanayım. Abi ben çocukluğumdan beri Afrika'ya karşı benim bir zaafım vardı. Yani bir hayranlığım vardı. Hayvanları çok seven biriyim ki keza öteki YouTube kanalımda hayvanlarla işe başladık. Yani hayvanlara olan ilgimi, alakamı YouTube'da videolara, tecrübelerimi, bildiğim her şeyi karşılık beklemeden paylaştım. Hediyelerle birlikte ne bileyim dedim aile olalım, kardeş olalım, abi olalım, aile olalım. Bu yaramadı açıkçası takipçilerimize. Beni bombalayanlar oldu, pis pis küfürler edenler oldu falan. Gelelim konumuz Kamerun'a. Neden Kamerun? Yani 36 yaşımda gerçekten çok sevdiğim eşim Safura ile tanıştım. İstanbul'da tanıştık. Özel yani işin ayrıntısına çok fazla girmeyeceğim ama özet geçeceğim. İnternetten tanıştık. Çok enteresan bir şey oldu. Eşim 25 yaşında, ben 36 yaşındayım. Bu benim 3. evliliğim oldu. Yani tanıştık, kısa bir süre içinde çok iyi anlaştık.
Birbirimizi sevdik, saygı sevgi çerçevesinde bir birlikteliğimiz oldu.
Safura, I love you.
İnanılmaz hızlı bir şekilde gelişti her şey. Çünkü yani 36 yaşında onda mutluluğu buldum. Gerçekten insan son anda ümidini her şeyden kestiği son anda böyle birisi çıkıyor karşısına falan.
Yes.
Gerçekten mutluyum yani, şükürler olsun. Yani Safura'nın Kamerunlu oluşu asıl Kamerun maceramın temelini oluşturdu. Onunla konuşurken ederken falan. Tabii Safura'nın ana dili, kendi yerli dili var, Bamunca. Fransızca var. Yine ana dili gibi burada öğrenmiş tabii ki çocuk yaştan beri okullarda, lisede, üniversitede. Kendisi üniversite ekonomi mezunu. Yani ben de kendi öğrendiğim, Pakistan'da, Hindistan'da geçmişte kendi başıma öğrendiğim, hatta bir kere, pardon iki kere unutup tekrar hatırladığım hani Survivor aşamasındaki İngilizcemle orta derece diyeyim. Onunki de o şekilde bir İngilizce. O da amcasının ailesinin içinde falan öğrenmiş. Kuzenlerinden, yeğenlerinden. Yani tanıştığımızda da o kadar iyi değildi İngilizcesi. Ki benim de o kadar iyi değil. Çünkü bayağıdır kullanmıyordum. Bir şekilde anlaştık yani. Asıl başlangıç noktası eşim Safura. Çünkü Kamerunluydu. Daha önce Kamerun'dan tanıdığım kişiler oldu. Bayan olsun, erkek olsun ama yani Kamerun'a gidip yerleşmek falan ne alaka yani, Kamerun'la iş yapmak falan. Öyle bir şeyim hiç olmamıştı ama Afrika'ya genel olarak bir ilgim vardı. Afrika insanlarına, onların yaşantılarına, buradaki hayvanların habitatlarına, doğadaki hallerine hep bir ilgim vardı yani. Afrika benim için önemli bir kıtaydı, önemli bir yerdi. Çok geç kaldım ama olsun, yine de ne zaman hareket ettiysen o zaman iyi zamandır. Demek ki hayırlısı buymuş diye düşünüyorum. Safura başlangıç oldu. Safura'yla tanıştık. Yani onların içine girdim, onların ortamına girdim. Kamerunluları tanıdım. Kamerunluların buluşmalarına gittim, mevlütlerine gittim. Bunların Safura bu arada Müslüman bir kabile, Bamun kabilesi, Müslüman çoğu. Müslümanlarından Bamun kabilesinin. Yani dinimizin de aynı olması tabii ki güzel oldu. Onların mesela işte mevlütlerine gittim dediğim gibi. Onların futbol maçları oluyor İstanbul'da. Onlara gittim. Yani güzel günler geçirdik. Yani ortalama bir 8 ay kadar falan Safura'yla İstanbul'da. Sonra biz tabii her şey güzel gelişince birbirimize karşı bir anda böyle aşık, sevgi, saygı, istediğimiz her şeyi o da bende, ben de onda bulduğumuz için kısa bir sürede yani Hızlı karar verdik. Ben mesela şahsen iki resmi evlilik yapmış biri olarak geçmişte artık devlet otoritelerini tanımıyorum. Yani biraz anarşist düşünceye sahip oldum. Çünkü devlet otoritelerinin sizi nikahlaması resmen yani pranga altına sokuyor. Ben inanmıyorum artık, güvenmiyorum da hiçbir ülkenin nikahına, resmiyetine, osuna busuna. Ben anarşist düşüncede bir insanım. Saygı göstereceğinizi umuyorum. Yani ben ona söyledim, yani ben dini nikahlara da inanmıyorum. Çünkü dinimizde de, Kur'an'da dini nikah diye bir şey yok. Sevdiğinizi ilan edin etrafınızdaki sevdiklerinize, eşinize, dostunuza, bu kadar. Yani ona da inanmıyorum. Dini nikah, muta nikah, oydu buydu, imam nikahı, bunlara da inanmıyorum. O yüzden ben dedim bunlara inanmıyorum. Saygı gösterdi. Benim dedim artık eşimsin, ben seni seviyorum, benimsin. O da dedi evet öyle, kabul etti. Bir kader birliği yaptık. Onların ortamlarına girdim, insanlarını tanıdım. Kamerun bu arada Hristiyan, %60'ı Hristiyan, %30'u 35'i kadar Müslüman var. Diğerleri de işte yerel etnik dinler falan. Yani ama burada herkes kardeşçe yaşamayı çözmüş yıllarca. Yani kimse kimsenin Hristiyan veya Müslüman oluşuna bakmıyor. Ha, ama yani Müslümanlar Hristiyan erkeklere kız vermiyorlar falan. Yani istisnalar tabii ki var ama bir de bunların Müslümanları çok yeni, taze Müslüman. Ateşliler bu konuda. Yani 50 yıllık falan Müslümanlar, yani toplasan toplasan İslam'ı 50 yıldır falan tanıyorlar hani maksimum. O yüzden çok riayet ediyorlar. Bizim gibi değiller yani, cumadan çıkıp ayda meyhanede almıyorlar soluğu. Harama, dedikoduya, yalana, dolana çok riayet ediyorlar. Bu huyları çok hoşuma gitti. Evlilik öncesi işte sekse falan. Bunlar çok hoşuma gitti. Yani zinaya falan her şeye dikkat ediyorlar. Bu huyları çok hoşuma gitti. Bu sebepten dolayıdır ki dediğim gibi içlerine girdim. Onları tanıdım. Hristiyanları da iyi, birçoğu iyi. Çünkü ben mesela kötülemek gibi olmasın ama 5 sene Marrakeş'te yaşadım. Orada Kodivarlı, yani fil dişi sahilli birçok siyahi insanla diyaloğum oldu, arkadaşlığım oldu, konuşmuşluğum oldu. O yüzden başka Afrika, mesela Doğu yakasından da çok gördüm. Ama ne hikmetse de bu hep Hristiyanların içinden bu yalancılar, dolandırıcılar çıkıyor. Mesela Kenya'dan da tanıdıklarım oldu. Çok yalancılar ve ırkçılar. Bir de bunu da eklemek istiyorum. Üzgünüm. Yanlış anlayanlar olabilir belki ama işte ırkçılıktan en çok dili yanan siyahilerin olduğunu söylerler ama ben gerçekten siyahilerde ırkçılığın siyahilerde olduğunu gördüm. Tecrübe ettim hayatım boyunca. Bunların arasından çıkıyor. Yani ben bir beyaz, aa bu siyah bunu almayalım falan öyle bir şey hiç görmedim hayatımda. Kendi insanlarımda bile.
Aa bu siyah ama gelmesin, yok kokuyor bilmem ne falan, böyle şeyler hiç duymadım, görmedim. Ama bunlar da var. Yani rasizm, ırkçılık yapıyorlar. Özellikle de sizi mesela Avrupalı, Amerikalı falan zannettikleri zaman, ama işte mesela selamun aleyküm falan dediğin zaman, ha diyor Müslüman bu Türk falan herhalde, Arap veyahut da. O zaman bir değişiyor şeyleri. Türk'üm dedim mi de iş bitiyor yani, seviniyorlar. Çünkü Avrupalılar bunların bayağı bir dişlerini çekmiş zamanında. Yani analarını ağlatmışlar. Çok üzücü. Hani şeye de kolonize etmişler bunları. Ona da karşıyım yani. Avrupalıları o yüzden ne yazık ki sevmiyorum. Burayı sömürmüşler yani. Sömürge yapmışlar. O yüzden karşıyım yani. Kimse kusura bakmasın. Yapmasalardı yani. Dediğim gibi eşimle başlayan Kamerun serüvenim bu kanalda sizlerle zuhura çıkacak. Kamerun'a gelmek isteyenlere de güzel bilgiler vermiş olacağım ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burası öyle güllük gülistanlık değil herkes için. Onları da ilerleyen zamanlarda tane tane anlatacağım. Ha ama şunu da söylüyorum, yani anarşistim ama ne yazık ki kapitalist bir dünyada yaşıyoruz. Öyle ben tek başına anarşistim falan filan. Bunlar öyle olmuyor yani. Danışmanlık <laughs> ücreti mukabilinde danışmanlık da veriyoruz sevgili dostlar. Vereceğiz yani. İsteyen olursa. Çünkü iş imkanları çok güzel burada. Ha geleyim ben burada garson olayım falan, öyle iş imkanları yok kardeşim. Öyle bir dünya kalmadı. Ha orada asgari ücret ne kadar falan, böyle bir dünya yok. Hani onu baştan söyleyeyim. Burası kapitalist dünya. Paran olacak, sermayen olacak. Geleceksin Osman abinize, kardeşinize ödemeyi yapacaksın. O da sana açacak kapıları. Bu kadar basit. Seviyorum sizleri. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bayağı da çenem düştü. Hoşça kalın. Çünkü bilgileri vermek istiyorum. Yani diğer kanallardan formatımız farklı olacak dedik ya. Formatımız gerçekten farklı olsun. Her şeyi böyle incik cincik. Benim huyumdur bu. Bir filmi bile anlatırken böyle her şeyiyle anlatırım. Yani heyecanıyla, atlamasıyla, zıplamasıyla o şekilde anlatacağım. Ben de böyleyim sevgili dostlar. Ha işte geldim. Evet çok inanılmaz bir tadı var. Oo güzelmiş, lezzetliymiş. Ulan ne hissediyorsun? Tuzlu mu, tatlı mı falan. Hiç bunları bahsetmek yok. Umarım anlamışsınızdır. Görüşürüz. Hoşça kalın. Birazdan yağmur başlar. Bulutlar kapladı yine gökyüzünü. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Bakın kapatmadan. Bu çalan siren çöpçü. Çöpçü geliyor. Ayda bir geliyor devletin çöpçüleri. Yani hiç çalışmıyorlar, görüyor musunuz belediyeleri? Bu çöpçü çöpleri indirin diyor. Böyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Kamerun'dan selamlar, sevgiler, saygılar.